Arkadaşlar merhaba. Ee, geçenki uygulamamızda litoloji verilerini çizmiştik. Bu kısımda da e, fayları çizeceğiz. M T A'nın e, diri fay haritasında Kilis il sınırları çerçevesinde diri fay gösterilmiyor ama gö- gösterilmediği için ben de oradaki jeoloji haritasındaki fayları çizeceğim. Burada bakın siyah ve burada kırmızı renklerle faylar gösterilmiş. Fayları çizmem için doğru direkt daha önce yaptığım e, litoloji feature dataset'in altına fay diye yeni bir feature class açıyorum. Bunu line şeklinde yapıyorum. Sonraki diyorum. Herhangi bir ad vesaire yazmıyoruz. Finish diyorum. E, bu kısmı kapıyorum. Bakın benim fayım hazır oldu. Bunu kırmızı bir kalın çizgiyle gösteriyorum. Editörü aktif hale getirip buradaki Kilis il sınırlarında yer alan bütün fayları çiziyorum. Sayısallaştırıyorum. Tıkladım, bakın fay kısmına geldim. Burada bir benim fayım var. Bunu aldım. Şurada bir fay gözüküyor. Bunu aldım. Ee, burada bir fay var bakın. Bunu aldım. Şurada bir fayım var. Bunu aldım. Burada bir belirgin fayım var. Ya bu fayların fay olduğunu nereden? Litolojik şeye, e, lejanta baktığınızda arkadaşlar fay olduğunu rahat bir şekilde e, lejanta bakın gelelim. Pardon, şu kısımda bakın e, fayların özellikleri tanımlanmış. Bak benim demin çizdiğim tanımlanmamış fay ve aktif faylar vardı. Değişik fay türleri de var ama ben il sınırları çerçevesinde yer alan bütün fayları çizeceğim. Ee, burada bindirmeler vesaire var ama bindirmelere girmeyeceğim. Sadece faylarımı çiziyorum. O benim için e, yeterli oluyor. Bir de şu kısımda var bakın. Dikkatli bir şekilde bütün il sınırlarımı geziyorum. Başka fay kalmasın. Bakın başka fayım kalmadı. Bu sayede e, editör, save edit, stop edit diyorum. Şunu kapadığımda bakın ve litolojiyi de koyduğumda litolojik birimler nerede fay var, neresi yok e, gözükmüş oluyor. Bu şekilde de fay haritamın çizimini, fay yani litoloji haritasında fayların çizimi tamamlanmış oluyor. Teşekkür ederim.